Adım Gizemci oyuncular. Bugün. Ha, en son bizi nereden atmıştılar?
Nereden? Yasin.
Gizemci oyuncular yazması gerekiyor.
Gel. Gel otur Yasin gel. Otur. Oturalım.
Heh. Tam burada şey yazması gerekiyor.
Beraber. Evet aşkım.
Diyecek ki ya tövbe tövbe.
<laughs>
Diyecek ki burada gizemci oyuncu YBZ tarafından atıldı dedi. Hatırlıyorum. Sonra 10 dakika daha izin aldım. Tamam ben her an girebilirim dedi. Tamam. Aybükeci'yi yakalarsanız kesinlikle trolleyin ama bana o videoyu
Abi abi ne diyorlar aşkım aşkım dedi ya.
Bu da bu değil lan diğeri. Gel. Kuzenler kulübüne baskın yapabilirsiniz, o serbest. Ne diyor? Grup 3. Bak bu da hesabı gel. İki tane hesabı var beyler.
Kim?
Bir Aybükecik, iki profil bölümü. Arkadaşlar Mega Kumbara kasar mısın lütfen demiş. Kasarsanız sevinirim, bir tek ben kasmışım demiş. Gel bakayım.
He. Buradan da görüyorsun.
Merhabalar. Beyler girmiştik en son. Beni kovmanız hiçbir şeyi değiştirmez dedim. Orada mesnes demişim. Sonra vallahi mal ya Allah'ım demiş. Bir yazmayı öğrensin gelsin yeni seni kupa farkıyla yeni ezerim.
Oo ya.
Evet bana ne?
Ya oğlum sen
Burada uzun bir şey yazmış. Gel bakalım.
yazmış.
Yal ne oğlum?
Ya Allah hakikaten ya. Ya Allah. Allah.
Kapı orada, anladın mı?
Allah.
Troll yaptığımızı diyormuş. Ama
Gel oğlum şuraya oturak ya.
troll derken diyeceğim.
Gidiyor. Gözlerim oğlum.
He?
İyiyim. Aç çabuk. Ömer. Ne yapıyorsun?
Bak ne demiş biliyor musun?
Ne?
Ya kendin çık ya da biz atalım demiş. Ne diyor?
Atsın dedi. Atarsa. Çıkma ya.
Oynuyorsunuz mu siz?
Oynayacağız. Koyma.
Hoş.
Kanka. Gel bakalım Suna bir lafı sokak. Suna lafı sokak.
Anlamadı.
Atarsın. Yani. Hadi. Olmuyor lan. Oğlum annem niye bizi buraya getirdi amına? He.
Sen nereye gidiyorsun Ömer? Nereye gidiyorsun? Nerede? Nereye gidiyorsun?
Okul mu?
Bugün okul yok ki.
Şey.
Bugün okul yok ki Ömer.
Yalancı kurs da yok.
Burada yok.
Siz atamazsınız diyeceğim. Atarsanız da geri gelirim diyeceğim. Daha.
Ha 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 yaz.
Ha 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 mı diyeyim?
Ha, gül.
Yok be.
Atarsanız atın.
Aslında sizin gibi öyle üzücü falan atanlar yürüsün gitsin beyler.
Anne. Tamam öyle yaz.
Geri girerim diyeceğim. Ya da onlara girerim.
<laughs>
Bak. Atarsan geri girerim. Oha! Koyarlar böyle lafı. Ya adam olun lan.
Abuke adam ol.
Ya da sen adam değilsin. Geçti karısın.
Evet. <laughs> Oğlum.
2, 3 tane hesabı var.
Aşkım nasıl yazabiliyorsun lan sen?
Ne?
Abuke diyorum.
Ya atamıyor aslında üye olduğu için.
Yasin orada mısın? Yok burada değilim, gideceğim. <laughs>
Ya onu da beyler annem söyledi, tamam mı? Ben de dedim ki ya burada değilim dedim. En son lafı soktum.
Yok ben burada değilim, gideceğim.
Bunların bele şeyini çalacağım beyler bunu. Biriktirin lan, aferin. Profil aferin. Biriktirin lan. Böyle adam olun.
Böyle adam olmuştu. Böyle böyle.
Aferin.
Böyle yandı.
Aferin. Böyle adam.
Böyle yandı. Böyle.
Bize bulasanı, gerçi biz onları bulastık ama onlar da bize neler dedi neler.
Bizim parolamız var. Bir tane parola oluşturalım mı?
Ne?
Şafak.
Şimdi gidiyorum kurtuldunuz de.
Ben Şafak parola.
Diyeyim. Dur. Şimdilik kurtuldunuz diyeyim.
Parola 1 2 3.
Benim de beyin yok. Lik.
Benim de bir ismim yok ya. Mesela ismin yoksa nasıl oyun?
Yani öyle de
Şey der. O zaman ismin niye gizli oyuncular yazıyor?
gidiyorum diyeyim. Şimdilik gidiyorum diyeyim.
Biliyorum.
Biraz sakinleşsinler.
Şimdi anlamı arıyorum <laughs> ya sana.
Gidiyor.
Hadi bir tane amca öyle diyor ya. Kutunun içinden çıkıyor. Abi öyle diyor ya. Anlamı arıyorum.
Ya kutu değil lan, şeyden çıkıyor.
Ne?
Yastığın oralardan falan.
Evet.
Anneanne ya.
<laughs> Anne.
Yalnız herkes görsün diye beyler. Diyeceğim aşık olduklarını da. Yapıştırayım mı? Diyeyim.
Abi.
Şimdilik gidiyorum. Hadi hadi. Hadi şimdilik gidiyoruz. Hadi kurtuldular gene. Zaten YBZ'den giriyoruz.
Evet.
Bir tane kupalı en çok şeyi biriktirmiş bir hesaba girelim.
Ne?
Ana.
<laughs> Hesabı niye verdin bana? 2 saattir bekliyorum seni burası.
Ya hesabı şimdi verilmez oğlum. Kupa kasılacak şimdi.
Evet. Bakarsa ver.
Benim ismimi söyleyeyim mi sen?
İntikam diye.
Ondan sonra yanlış yazma.
Lola. Ölüm mü?
Yok.
Bakalım.
Ondan sonra yanlış yazma. Şey, E büyük olarak, L büyük olarak, S küçük olarak. N.
Evet beyler, kulüpten çıktık. Çıkmamıza da evet korktular biraz herhalde.
N.
Şimdilik gidiyorum dedim. Neden biliyor musunuz? Neden? Kanka gel. Emzin. Kanka Emzin telefonunu karıştırıyoruz. Emz. Gel gel. Bak Emzine bak bak bak.
N.
Telefonuna bak. Belki PUBG vardır.
N. Ben açayım mı? N'si. Benim ismimi.
Dur bir dakika. Emz Emz. Oğlum Türkçem yok.
N. Benim ismim ama N.
Evet Enes'e bir gün bunu alacağım. Kötü kız Emz kostümünü alacağım. O kötü olduğu için kız da değil gerçi, neyse.
N. <laughs> Kızı bana.
29 elması alacağım. Kızı sen alayım mı çocuğu? <laughs> Özürlüler diyor ya.
Güzel.
<laughs> Niye?
Kızlar elinden ki yok mu? Yok.
Beyler şimdi biz şarkı dinleyeceğiz. Oye boye bi da di.
Ha, açsana şunu ya.
Ha, açarsam açarım. Üzüldü bak, gel gel gariban. <laughs> Gel gel gariban çocuk.
Anlamı arıyorum. <laughs>
Ben valla babamı arıyorum. Beyler bu trollün kaç like gelirse bu trollün kralını yapacağım. 3 hesap, 4 hesap, 5 hesap,
Abuzi kıllı bacak gibi sallanıyor bak. Abuzi kıllı bacak.
10 hesapla girerim bu hesap.
Tamam.
Bütün 10 hesabı toplarım.
Abuzi kıllı bacak diye yine sallanıyor.
Hepsini 400 kupa yaparım.
Kafasına bak kafasına.
Kuzenler Abuzettin kılı bacağı.
Kafasına. Abuzi kıllı bacak. Nasıl sallanıyor lan?
Bu da bizim topumuz.
<laughs> Bunları topa böyle sektiriyoruz.
Da Arda Güler diyor lan çocuk. Adam Arda Güler diyor. Arda Güler.
<laughs>
Arda.
Abi buraya ben alayım mı?
Yalnız beyler bunu Enes'e vereceğim. Bak bu ayıyı da Enes'e vereceğim.
<laughs> Ya ayı mıyım ya?
Ama bak balina. Bak ne diyor?
Abi bekleyin bu göt bak.
Aa,
<laughs>
küfür yok. Küfür içirmeyecek bu çocuk.
Abi bekleyin göt.
Bu videoluk bu kadar beyler. Bunların trollünü çok kötü yapacağız.
Neydi lan? Gizli. Neydi? Gizli oyuncuların. Gizli oyuncuya abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Bu nereden çıktı?
Gizli oyunculara.
Bakın beyler YBZ var.
Abone olun.
YBZ'nin profiline basıp bu baskanmış beyler aslında.
Yasin ben sana aboneyim var ya. Ben sana aboneyim var ya.
Ya.
Verin.
Like attı sev videolarına. Senin iki abonen varmış.
Orada birisi sen. Dın dın dın. İki Enes abone yalnız biliyor musunuz?
Biliyorum.
Birisi büyük Enes, birisi de bu Enes.
Ben
Duman, duman, duman gibi yakıyorum.
Hasan Efe geldi. Hasan Efe. Ulan Hasan Efe geldi. Arkanda Hasan Efe.
Hani.
Aa, görmüyor musun?
Gel bili bil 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 bil. Gel bili bil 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 bil. Gel bili bili bili. Gel tavuğum benim.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Gel gel gel. Evet beyler, Hasan Efe'nin kanalı var mı bakalım.
Gel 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 gel.
Gelsene oğlum.
Ben utanmıyorum lan.
<laughs> Bugün troll çektik. Troll çektik.
Kime?
Aybüke diye bir kanal şey var.
Evet.
Çocuk ona çektik.
YBC.
Şimdi de çıktık kulüpten.
Biliyor musun bunda GBC de var.
GBC değil o, YBC.
YBZ. YBZ kim biliyor mu?
Oğlum camı mı söktün, kırdın mı?
Bu hesaba gireceğim, tamam mı?
Kırmışsın öyle sökmüş.
Bu hesabı.
Oğlum camını söksene. Paramı.
Kırık. Bu cam zaten şey.
Kırılmaz cam.
Yani.
Oraya nasıl parçaladın?
Bu hesaba gireceğim. Kuzenler hesabı.
Ha.
Şuna girince ya herkes bizimkiler ismini değiştirip geri koyar belki, bilmiyoruz.
Senin de mi var bundan? Benim.
İsmini değiştirip gizemli oyuncular yazacak. Bizimkiler.
Ben?
Bu YBZ'ye girecek. Sen de yazarsın, bilmiyorum.
Ben? Senin adın YBC mi?
YBC.
Hayır, benim adım Gizli oyuncu.
Gizli oyuncular. Biliyor musun ben bunun videosuna aboneyim.
Gizli oyuncu, gizli.
Abone oldum ben buna.
Evet beyler, bu videoluk bu kadar. Diğer gün belki bir video daha gelebilir. Onu bilemiyoruz.
Evet, canlı yayın.
Sonra gideceğim.
Canlı yayın.
Evet, ne istemek ne diyorsunuz?
Ya.
Kapatıyorum, ne diyorsunuz?
Arkadaşlar gizli oyuncuların videolarına abone olun.
Kanal.
Like atmayı unutmayın.
Ve devamını gelmesini için Enes'in dediği gibi.
Evet.
YouTuber'ım kanalına abone olmayı unutmayın. Şu anda o da burada.